Bugün Samsunlulara sizi daha güçlü bir insan yapan bir olay veya bir anınız var mı sorusunu sorduk. Bakalım bize ne söylemişler.
Şimdi şöyle, insanların belirli zamanlarda yaşadıkları olaylar vardır. Bunlardan artı yönde ders çıkartırsam fayda olur. Benim en son batmam benim başlangıç noktamdı. En son battığım tarihten itibaren yaşadığım süreç benim için dönüm noktasıydı.
İlk dediğim gibi işe girmem beni daha çok güçlü bir insan yaptı. Ee, çünkü işe girmek, an, alnının teriyle para kazanmak çok güçlü bir, çok zor bir şeymiş. Ben yıllarca baba parası yediğim için, baba parasıyla şımartıldığım için bunu söylemek istiyorum.
Benim için hayatta insanı en güçlü yapan olay yaşın kırk olması. Manevi alemin bana göre, ben yaşadım bunu, kırk yaşında değişik bir haz, değişik bir hafiflik getiriyor. Ve ben bunu yaşadım. Herkese bunun yaşamasını dilerim.
Samsun'un gündemini hızlı ve an be an canlı yayınlarla sizlerle buluşturuyoruz. Haber unsuru taşıdığını düşündüğünüz video ve fotoğrafları bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaştırabilirsiniz. Samsun Canlı Haber T V WhatsApp ihbar hattı devrede. sıfır beş yüz elli beş sıfır yirmi sıfır iki yirmi iki.